Dur iki dakika bekle. Bir dün akşamki iftar yemeğine gidelim mi? Çok keyifli geçti. Yani e, Allah kabul etsin herkesin niyetini, duasını. Bir iyi hatırlayalım. Sonrasında bir yanlış anlaşılma var. Şenol'un kafası bulanmış. İnşallah düzelecek. Buyurun.
Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim
Esra Erol'da ekibi ve adayları iftar yemeğinde bir araya geldi. Yemek duası yapıldı, geleneklerimiz bir kez daha yaşatıldı.
Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, sofranız sohbetiniz daim olsun.
Adaylarımızdan Zehra'nın babasının teşekkür konuşması herkesi duygulandırdı.
Kendilerine hangi lisanda en güzel teşekkür kelimesi varsa onunla teşekkür ederim. Esra Sultan'a tekrar tekrar arz-ı şükran ederim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Aciz kalıyor, niye yapayım ben?
Ay sağ olun. Vallahi duanız yeter. Mersi.
Bu özel akşamdan geriye bu görüntüler kaldı.
Buyurun.